Şimdi kabak tatlısı yapacağım fırında. Onun için bir kilo kabağım vardı. Bir buçuk su bardağı toz şekerimi ilave edeceğim. Yarım bardağı da dökeyim. Ağzını da kapatayım. Akşama doğru fırında pişireyim. Kabağım burada iki üç tane şey kalmış. Diğerleri yumuşamış. Yani sabah ayarlamıştım ben bu kabak tatlılarımın şeyini, şekerini. Erimişler yani sulanmış. Şimdi fırına vereceğim. Yarım saat kırk dakika falan bir pişsin bakalım bir. Şimdi kabak tatlısı yapacağım fırında. Onun için bir kilo kabağım vardı. Bir buçuk su bardağı toz şekerimi ilave edeceğim. Yarım bardağı da dökeyim. Ağzını da kapatayım. Akşama doğru fırında pişireyim. Kabağım burada iki üç tane şey kalmış. Diğerleri yumuşamış. Yani sabah ayarlamıştım ben bu kabak tatlılarımın şeyini, şekerini. Erimişler yani sulanmış. Şimdi fırına vereceğim. Yarım saat kırk dakika falan bir pişsin bakalım bir. Şimdi bal kabağı tatlım pişti. Şimdi hmm, harika görünüyor.
Güzel olmuş. Harika. Elimize sağlık. Afiyet olsun. Herkese iyi, iyi akşamlar. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. İyi seyirler. Sarımsaklı yoğurdum. İşkembe çorbam. Un tarhanası çorbam. Karnabaharım. Tavuk ciğerim. Şey kabağım, bal kabağım. Şimdi bal kabağı tatlım pişti. Şimdi hmm, harika görünüyor. Güzel olmuş. Harika. Elimize sağlık. Afiyet olsun. Herkese iyi iyi akşamlar. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. İyi seyirler.